Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zafer. Bugün sizlerle yeni açmış olduğum YouTube kanalının tanıtımını yapacağız. Ee, açtım arkadaşlar, kanalımı açtım ve bir e, eski, yani şu an dilime dolandı ama şu anki e, benim tabirimle ilk kanalım olan e, la iki saatlik bir canlı yayın yaptım. Oradan işte üç abone geldi. Yani söylemeyle olmuyor arkadaşlar. Yaptığınız videonun içerikleri güzelse zaten aboneler kendiliğinden, yani istemeyerek de olsa gelmeyi e, kabul ediyorlar. Benim diyeceklerim arkadaşlar, yorumun altında bulunan yeah, yorumun altında bulunan e, yeni YouTube kanalımın linki var. Oradan girip abone olabilirsiniz. Ve videonun içeriği hakkında biraz konuşmak istiyorum. Videomuz e, bilim, sanat, ünlüler, efendim e, deney, kimya, astronot, uzay, ne ararsanız yani, tamam mı? Hayat, hayata dair ne varsa arkadaşlar tamamı gelecek. Yani hayatta neler yapıyorsak, şakalar, komikler, acılar, ne çekiyorsak acılar, şu bu, hepsiyle ilgili videolar gelecek. Yalnız sizden istediğim tek bir şey var arkadaşlar. Ee, aslında iki, iki şey var. Ee, ama birincisi bende kalsın lütfen. Ee, birincisi arkadaşlar, çekeceğim ilk videonun, çekeceğim ilk videonun, videonun içeriği ne ile, ile o ne ile ilgili olmasını istiyorsunuz? Yeni çekeceğim videonun, yeni kanalımda yeni çekeceğim ilk videonun içeriği ne ile ilgili olmasını istiyorsanız aşağıya yorum kısmına yorum bırakabilir. En çok hangisiyle ilgili video çekeceğim yorumu e, gelirse onunla ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Ve e, bu tiple, bu dille, bu şiveyle mi çekeceksin diyen arkadaşlar olacak. Onlara da güzel bir cevap vermek istiyorum. Yani küfürlü müfürlü değil kesinlikle. Arkadaşlar yapacağım şey e, kesinlikle kötü bir e, kanal olmayacak. Yani kendimi e, geliştireceğim. Ben bana tavsiye eden arkadaşlar vardı. Kitap okumanı tavsiye ediyorum. Çünkü söylediklerini kendin bile anlamıyorsun diyorlardı ve bu konuda çok da haklılar. Onlara hak veriyorum. Ayrıyeten diksiyon kursu var arkadaşlar. Yani mesela diyelim İstanbul diyoruz ya biz. Gerçeği nedir arkadaşlar? İstanbul değil midir? İstanbul. Yani biz İstanbul diyoruz ama e, haber spikerler olsun, haberciler olsun, e, vesaire video çekenler olsun, hepsi İstanbul der arkadaşlar. E, bununla ilgili de e, dil kursuna gideceğim. Diksiyon kursuna gideceğim. Orada kendimi biraz geliştirmeye çalışacağım. Ardından arkadaşlar bu video içeriklerini e, güzel hale getirme, videoları e, güzelleştirme, yani içeriğine introlar, işte küçük e, komik videolar olur, onları koymalar, bunları da yapmaya çalışacağız. Ben gerçekten e, bir YouTuber olmak istiyorum. Az abone veya çok abone, yani yüz bin abone olsun ama YouTuber olarak kabul edileyim arkadaşlar. Şimdi e, sen sen ol, sakın video YouTuber olma, senden YouTuber olmaz diyen arkadaşlar varsa da arkadaşlar herkes anasının karnından doğarken YouTuber alnında yazmıyor. Yani bak kimse yani ne olacağını bilemez. Çok saçmalayan adamın YouTube kanalı beş milyon abonesi de olabilir. E, millete hitap eden adam vardır ama e, onun da dediğim gibi beş yüz bin abonesi vardır ama az ve öz düzgün bilgiler verir. Bilemezsiniz arkadaşlar kimin ne kadar abonesi olacağını ama bunu zaman gösterecek. Yaptığımız videonun içerikleri gösterecek. Sevilirsek sevileceğiz. Sevilmezsek arkadaşlar YouTube'un içinde kaybolup giden bir YouTuber olarak anıla, e, anılacağız yani. Benim diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi e, yeni açtığım YouTube kanalımın aşağıda açıklama kısmında linkini verdim arkadaşlar. Oradan girerek abone olabilirsiniz. Knight Online ilgili videolar gelecek mi diyen arkadaşlara da buradan söylüyorum. Ee, gelecek arkadaşlar, yani her gün değil. Haftada bir gelebilir. E, gem kırmadır, P K'dır vesaire. Ama haftada bir gelir ama gelir arkadaşlar kesinlikle. E, çünkü çok fazla zaman ayırmayacağım. Sadece pazar yapacağım ve para kasarak üzerimi dizmeye çalışacağım. E, ve böyle böyle kendimizi düzgün bir klanda bulup artık e, orada bir yerimizi almaya çalışacağız arkadaşlar. Ve e, dediğim gibi bu yeni açtığım kanalın ilk videosu ne olacak? Aşağıda belirtin yorumlarda. E, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım düzgün bir YouTuber olabilme e, şansını YouTube izleyicileri veya YouTube bize verir. E, bunu zaman gösterecek tabii ki de. Ve dediğim gibi burada bulunan üç tane e, taraftar atkısında takımının destekleyen arkadaşlarımızın hepsine buradan çok çok selam yolluyorum. Burada bulunmayan taraftarların da e, atkıları bulunmayan taraftarların da hepsine selamlarımı gönderiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni kanalımdaki videolara e, için biraz zamanımız istiyoruz sizden, sadece biraz zaman. E, yeni videomuz e, yani yedi açtığımız kanalımıza ilk videomuzu izlemek ümidiyle şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Esen kalın. Bye bye. <laughs>